Sevgili arkadaşlar, GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. Yine aksiyon ve eğlence dolu bir maçla karşınızdayız efendim. Bizi bakalım bu maçta neler bekliyor. Bu niye sarhoş gibi düşüyor aşağıya? Allah Allah.
Aşkım hepsi yavaş düşüyorlar. Önce biz düştük.
Gülüm onların hepsi arkaya düştü bence.
Evet, önde kimse yok.
E gel oynayalım o tarafa doğru.
Arkandayım aşkım.
Gülüm şuradan asansöre biniyoruz, direkt ben çıkıyoruz. Sen çalıştır asansörü. Arkadaşlar bu arada akıcıya geçtim. Biraz da akıcıyla oynayayım dedim. Yıllardır H D R oynuyorum. Akıcının güzelliğini de hep birlikte test edelim.
En üstteler aşkım.
Niye bu kadar az kişi geldi ya buraya?
Aha orada.
Ya sen kime ateş ediyorsun? Ahmo! Ahmo'cum takım arkadaşlarım buralarda mı aslanım? Evet sanıyorsam bu tarafta gülüm. Gel. Oğlum bu eleman burada bir yerde pusmuyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Aa!
Aşkım harbiden biliyormuşsun bir şey.
Ruh hastası ya. Vallahi tamamıyla ruh hastası, psikopat. Neredesin be güzel kardeşim? Yarım saattir seni kovalıyoruz ha.
Bölgede dört kişi var. Dördünde de ses yok. Neyse bunları mı arayacağız aşkım? Canlanma kartımızı alalım.
Yani şu içerideler. Oo, üst kattalar ve kalabalıkları.
Onlar dördü de orada o zaman.
Tamam biri gitti. İki gitti. Süper. Dostum ama ne yapıyorsunuz burada? Bir saattir sizi kovalıyoruz. Başta çıksaydınız, fightlaşsaydık direkt ben uçağa binerdiniz.
Ee, diğer ikili nerede o zaman aşkım?
İki tane M iki yüz kırk dokuz almış manyak. Bilmiyorum gülüm, gel biz gidelim sandığımızı açalım. Oğlum buradan bir tane P doksan, bir tane de A V M istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Çok bu şey arkadaşlar. Bence değil ya. Groza verdi. Diğeri de FAMAS'mış aşkım. İstiyorsan al FAMAS'ı.
Yok aşkım, ben M dört ile A K kullanacağım.
Rotamız Pochinki Belediyesi. İnşallah kalabalıktır. Oyuncu sayısı bayağı bir azaldı çünkü. Oy manzarayı kesin. Ne oluyor ya? Baksanıza baga. E kardeşim Pochinki boşsa neredesiniz, ayıptır söylemesi.
Aşkım ben ne yapmışım biliyor musun? Canlanma kartını almayı unutmuşum. Geri döndüm aldım.
İyi yaptın gülüm de sen gelene kadar ben bu oyuncuların hepsini temizlerim. Büyük ihtimal bu Kamiller Toki'dedir ya. Yani Toki'de de yoklarsa daha nerede olacaklar çok merak ediyorum. Evet birkaç ses duydum aşkım, ben rushlıyorum bunlara.
Tepeye çık aşkım, baygın al.
Ulan kaç tane kill kaçmış Toki'den. Dostum neredesiniz? Oo açıkta dolaşıyorsa keklik gibi, tam istediğim senaryo ya. Koş koş koş, aynen öyle, zıpla zıpla zıpla, cana birmiş. Burada daha elemanlar var.
Yanına bir gelebilseydim.
Vay benim aslan kardeşim. Şu tipe bakın hele arkadaşlar ya. Bayıldı. Kobra.
Pochinki'den geçiyorum. İnşallah dolu değildir.
Pochinki'nin yolları taştan. Sen çıkardın beni beni baştan. Bu eleman bu binada bir yerde pusuyor ya.
Pochinki de boş.
Kardeşim gel bakayım.
Hayret.
Aynen öyle. Bu da gidiyor. E Ayşo, sen gelene kadar oyun bitti bile hayatım.
Aşkım vallahi bitmedi. Ölen de yok. elli kişi duruyor da. Pochinki boş.
Oo bu kim? Gerçek oyuncu mu? Bot mu lan arkadaş? Gerçekmiş.
Aynen öyle canım benim. Bu da içerideki elemanın arkadaşıydı herhalde. Onu kurtarmaya geldi.
Gelirken bir okula bakayım mı dolu mu diye.
Gülüm ben orayı temizledim. Hadi sen direkt yanıma gel. Oo bir dakika. Lan oğlum bagili. Dur lan. Sana güzel bir sprey atmam lazım. Hadi. Hadi oğlum. Tamam. Kardeşim bence dön arkadaşını al. Headshot'ı var. <laughs>
Aldın mı? Helal aşkıma be.
Arkadaşlar vallahi hile değilim, pinkten oldu. Yani o son headshot pinkten dolayı biraz geç geldi. Vallahi diyorum la hile değilim.
Sen oradan buraya nasıl vurdun lan yavrum?
Burada da bir buggy patlamış. Vallahi Toki arkadaşlar bir tık daha erken gelmiş olsaydık bayağı bir kill alırdık da. E sağlık olsun diyelim. Başka yerlerde killleri telafi ederiz gülüm. Haydi let's go, bak hala sayı azalıyor he. Şimdi alan militariyi bölmüş. Köprünün iki tarafı da çok pis bir yere çıkabilir ama biz bu tarafı tercih ediyoruz arkadaşlar. Bu köprüye doğru bir oynayalım.
Neden o tarafı tercih ediyoruz aşkım?
Ne bileyim gülüm, içimden orası geçti.
Benim de diğer taraf geçti çünkü burası çok doludur.
Motorla da güzel akrobasik hareketler geliyor.
Oradaki evde pusalım. İlla geçen olacak.
Acaba diğer köprüyü mü kullandılar? O da bir ihtimal.
İstersen kurtla ben bakıp geleyim. Aa fişek atıldı ama buradan.
Marked a location.
Evet gülüm, biz de fişeğe doğru gidelim. Kardeşim abinizi A V M çıkartmak için mi attınız fişeği? Adamsınız da siz. Nereden attığını çözmemiz lazım. Fişek tam buradaysa eleman da şu karşıda bir yerde attı.
Watch out!
Bekleyelim. Aha. Beni gördün mü lan aşağı atladın gülüm, çatıdaydı.
Hangi çatı aşkım?
Aha da bu.
Marked a location.
Beni görmüş ki. Zaten arkadaşlar görmemiş olsaydı o çatıda kalmaya devam ederdi.
Ben onun kafasını karıştırayım mı?
Gel direkt dalalım gülüm.
Bekle beni, geliyorum.
Kankim baktın. Öldün. Bak bana, bak bana, bak bana, bak çabuk. Aşağı atladı. Canlanma hakkım olduğu için bir tık agresif oynayabilirim. Oğlum pusma işte. Çık piyasaya delikanlı gibi savaşalım. Helalsin gülüm. Çek hızlıca.
Bu bayıldı. Yakınlarda bunun kankası var. Aha! Drop buraya düştü çatıya.
Marked a location.
Şu eklentilere bak. Bu eleman var ya, sırf loot yapmaya oyuna girmiyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Yarası olup git aşkım. O drop'u al.
Ne çıkar ki drop'tan? Bir A V M çıkar mı ki?
Her şeye çıkabilir. Bence A V M var.
Haydi inşallah diyelim kankiler. Sizin için baktım. Yok. O ne? E şu bana.
Ay.
Bana bak. Burada burada önümde. Kardeşim bir face to face'miz var mı seninle? Bence var. Bence var. Hiç kaçma boşuna. Topuklarını görüyorum. Mermi geçmiyor oradan. Peki. Şuradan gelsem. Biraz buradan gelsem. Aynen. Devamın nerede Kemo?
Bunlar niye tek tek dolaşıyor?
İnan ki bilmiyorum. Takım arkadaşlarıyla arasında bir küslük olabilir.
Az öncekinin kankasıydı. Bence drop'u tek başına attı. Buraya geldi aşkım. Bu da buna küstü.
Aha alanı karşıya verdi. Gidek gülüm de şu köprüyü tutalım. Bizden önce tutan inşallah yoktur.
Bence var aşkım. O ev kesin dolu. Dikkat et.
En şu karşıda bir tane at durmuş.
O zaman o ev dolu aşkım. Tepeye çıkalım.
Bence biz evi alalım. Köprüden araba geliyor reis. Sprey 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 sprey. Abicim elli tane headshot yediniz. Nasıl bayılmazsınız? Ay canları bir.
Bayağı sprey attı.
E şu ölmeleri lazım gülüm. At spreyi, devam et devam et, kesme.
Bu arabanın patlaması lazım.
İki baygın var. Oyna şimdi oraya doğru.
Arabanın da canı yok.
Birinin kendini kaldırması var ama.
Baygın direkt çekmemiz lazım. Durdular. Ağacın arkasındalar. Direkt öyle rushlama.
Vallahi ben direkt öyle araçlarım.
Hepsi ağacın arkasında şu an. Diğeri de kendini kaldırdı.
Kardeşim baktın bana, yedin spreyi. Gel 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 gel, topla gel, aynen öyle. Ya dostum hadi bir bak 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 bak. Oha Eju keskin yedim.
Baygın çekmemiz lazım. Kendini tutuyor. Çektim. Aşkım canı o kadar az.
Oha yine headshot vurdu. Oğlum bu adam var ya, headshot vurmak için doğmuş.
Ne yaptı lan o, fişek attı. Canı az. dokuz canlı.
Eju iki tane fişek atılmış. Ha bayıldı aşkım, şimdi bin. Adam önümüzde önümüzde binme bir dakika, kayanın lan ağacın arkasında sen ne yapıyorsun?
Nereye biniyor? Kendini mi uyandırmış bu?
Aynen öyle. Yanıyor olması lazım. Eleman birazcık korkak ve öldü.
Aşkım sanki tepede birileri daha var ha.
Aşkım iki fişek atılmış zaten. Hızlıca oraya da bir atalım. Bir eleman alana bayıldı. Gülüm direkt fişeği basmamız yok mu?
Ben şu an basıyorum ama tepede kalsak hepsini alırız. Direkt rushlamayalım.
Duruma göre bakacağız.
Çünkü orada bir çatışma var, ses duydum. Ve militerinin içinde mi atılmış bu? Evet, oraya rushlanmaz ki.
Raşlanır hayatım. Çok da güzel raşlanır. Mesela şu su varillerinin tepesine çıksak.
Çıkılıyorsa çıkalım aşkım, orası çok güzel.
Oo yarası uçuyor. Bak o da bizim taktiği yapacak reis.
Ondan önce orayı almamız lazım.
Vallahi almamız lazım da o aldı gibi bizden önce. Çık lan çık lan.
Çıkar çık.
Ay şu bizi görmedi. Vallahi görmedi. O da pusuya gelmiş baksana. Çok iyi. Kardeşim vallahi senden önce biz gelmedik ama yapacak bir şey yok. Kime niyet kime kısmet. Gülüm yedi altmış iki atsana biraz.
Atayım aşkım da bizim droplara açımız yok. Bir de şu tepeye gelirse bizi çok rahat alır.
Aa bak biri kurt oldu çıkıyor bile. Burada.
Nerede?
Yam yam iki tane fişek attı, hala drop'a bakıyor. Ya Allah bismillah, güzel bir sprey Ayşe Reis'den.
Diğerine de
Tamam, kurt orada da kurda sprey atmak çok zor.
bakıyor.
Onda var ya A V M kesin vardır gülüm. İki fişekten bir A V M çıkar herhalde. Ah be aşkım.
Aşkım gelemez ya, değil mi?
Gelemez de arkadan bir sprey yersek naneyi de yeriz.
Bak çıkıyor oradan.
Allah ben de yedim mermi. Aşkım kay.
Buradan aşkım dur.
Dur dur ben kendimi kaldırırım, sen tutma. Buradan aşağı insene, aşağı in aşağı in aşağı in.
Sis versene bana sis. Burası zaten alan dışı kaldı.
Belliydi arkadaşlar buranın başımıza bir iş açacağı da işte. Gülüm o da dönüştü alana giriyor, biz de giriyoruz. Haydi bakalım, en önce koşan kazanır.
Biraz sollu çık yavrum. Direkt üstüne oynama.
Sağ kulvardan Şah Batur geliyor. Soldan Gül Batur. Şah Batur mu Gül Batur mu?
Göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Kayboldu şu anda Gül Batur.
Bir de sadece o yok. Ona odaklanma sadece. Yukarıda.
Hangi yukarıda?
Şurada köşede bir adam gör. Burada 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 bir.
Sen gel bir drop'u alsana. Kafanda kask yoktu.
Lan adam burada.
Nerede?
Aşkım.
Geldim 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 geldim. Sakin sakin sakin.
Aşkım.
Tamam aldım onu. Çektirme kendini gülüm.
Ee, bu yönden biri ateş ediyor. Dikkat et, bu yönde de biri var.
Herkeste A V M, herkeste A M R var kankiler.
Aşkım full sis atmamız lazım. Sisim yok hiç.
Ulan bize de bir tane A V M ver de şu oyunun kilidini açın be kardeşim. Şu elemanın lootundan çıkar mı? Çıkmadı. Kaldı son üç kişiye. Biri karşıda, ondan eminiz de arkadaşlar. Ve alanı da o tarafa verdi. Şimdi şu arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan bir emin olalım. Pür dikkat ön tarafa odaklanalım.
Hepsi de ayrı ayrı bunların.
Sen bu kurtlar sofrasında...
Adam burada.
Nerede aşkım?
Arkada aşkım. Alanın orada bak. Şurada.
Gördüm. Keskini var işte onun. Baktığımız gibi vuracak arkadaşlar. Ama yine korkmuyoruz tabii ki. Şöyle güzel bir sprey atıyoruz. Kafasını yarıyoruz.
Bak bu yukarıdan da kesinlikle biri gelecek. Burada pusacağım o yüzden.
M yirmi dört var, geçsem mi ya?
Aşkım bak bu arkadan biri gelecek ha.
Son fight bir M yirmi dört akar arkadaşlar. Groza sana elveda kardeşim.
O keskini bir indirsen oyunun kilidi açılacak.
Oha.
Lan!
Eşo kim?
Bir bilsem. Bir bilsem.
Eşo.
Susturucuyla sıkıyor. Kur'an çarpsın göremiyorum. Bir yere yat.
Çekti mi bir de seni?
Susturucuyla yatıyor. Hiçbir şekilde görünmüyor. Nereden vurulduğumu bile bilmiyorum. Bir yere yatmış yavrum.
Eşşoğlu beş kulak seni. Kalk bakayım ayağa sen. Kalk. Kalk.
Ha buna mı öldüm ben? Selena. <laughs> Allah'ım ya.
Biri alana düştü. Son biri kaldı. O da arkamızdaki manyak olabilir. Nereye alalım ki? Şurası iyi midir ya?
Kes.
Aa! Benden önce almış bir ay öleceğim. Öldüm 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 arkadaşlar. Ölmedim. Tamam. Pro... Öldüm şimdi. Yallah lobiye.
Ne? Nasıl?
Soldaki eleman arkadaşlar alanı öldü. Bu sabahtan beri buradaymış biliyor musunuz? Yani bir anlık saçmalık, bir anlık yanlış tahmin ölüme neden olabilirdi. Ama güzel bir win'i hanemize yazdırdık.
Aşkım sen sonunda dualarla yaşadın lan resmen, canım birdi.
Lan ben buradaki eleman sona kaldı, arkama geçti sandım biliyor musun gülüm? Neyse. Kankiler ben de yirmi bir ay şurayızda bir kill kill sayılarımız biraz az, uzun süre sonra ilk defa akıcıda oynadım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kankiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.